Geç, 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 geç. Hadi oğlum, hadi.
Tezcan. O ne, o ne lan? Ha! Nereye geldik lan biz?
Dur lan şimdi. Tezcan oğlum yürü.
Ya böyle beş.
Yürü lan. Yürü lan, yürü.
Bahattin abi.
Ne?
Bu semtte şempanzeler sokağı var mı abi?
Saçmalama lan manyak herif.
Kaplanlar sokağı.
Ne diyordun oğlum sen?
Akvaryumlar sokağı.
Yok öyle bir şey lan.
Bak.
Ne? O ne lan? Sürüngenler, tropik bölge. Ha, bu semt o semt değilmiş. Beyler, e, hayvanat bahcesi. Ne oluyor lan? Panik yapmayın. Yavaş, takip edin. Dikkatli ol. Nerede bu herifler?
Kamil. Kamil. Burası neresi?
Bilmiyorum. Her yerden garip garip sesler geliyor Tezcan ya.
Kamil.
Hı.
Sırtımda elinin ne işi var?
Hangi ev?
Hoş da buraya koydum. Kamil kaç
Yavaş lan Zeki, yavaş lan. Yıkma lan.
Bahattin abi, bir şey soracağım baba. Biz neredeyiz ya?
Tezcan, hayvanat bahçesindeyiz.
Ya baba gündüz gezseydik ya.
Oğlum gezmeye gelmedik ki, mecburen geldik.
Ne?
Sen kime tükürüyorsun? Sen kime tükürüyorsun lan? Kimsin sen?
Allah canına.
Kamil, yavaş lan.
Fatih abi. Allah'ını seversen ne oluyor ya? Tüküren develer falan ya.
Oo.
Bunlar nerede kalmış baba ya?
Oğlum buraya kadar geldiklerine dua et. Oo.
Koş lan. Hadi Tezcan.